Her kadının telefonda mutlaka bulunması gereken uygulama KADES. Kadınların ve çocukların maruz kaldığı cinsel istismar, fiziksel istismar gibi olayları engelleyebilmek veya olduğu anda daha hızlı müdahale edebilmek adına Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından tasarlanmış bir uygulamadır. Umuyorum ki olmaz, fakat acil durumlarda mutlaka aklınıza gelmesi gereken bu uygulamayı yüklemenizi tavsiye ediyorum. Uygulamayı nasıl yükleyebiliriz? Google Store ya da App Store'dan telefonunuza yükleyeceğiniz bu uygulama içerisinde sizin T C kimlik numaranız ve bilgileriniz gerekmekte. Bununla beraber size gelen aktivasyon kodunu girdiğiniz anda uygulama kullanıma hazır. Tehlike anında uygulamaya girdiğiniz zaman gördüğünüz pembe buton karşınıza çıkıyor. Pembe butona bastığınızda çağrınız konum servisi aktif hale geldiği için direkt Polis İmdat Çağrı Merkezi'ne ulaşıyor. En yakınınızdaki devriye veya ekipler olay yerine intikal edip olaya müdahale edebiliyorlar. Lütfen daha fazla kişiye ulaşması için videoyu paylaşalım. Kadına şiddete dur de, KADES'i yükle.